Herkese merhaba arkadaşlar. L G S konu anlatım ve soru çözüm videolarının üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle önceki iki videoda işlemiş olduğumuz çarpan kavramı, asal sayı, asal çarpan kavramı ile alakalı yeni nesile geçiş testi, beceri temelli test dediğimiz soru tarzlarından çözmeye çalışacağım. Çalışma kağıdı zaten bir şekilde elinizdedir. Eğer ki elinizde değilse açıklamalardaki linkten indirebilirsiniz. Önce kendiniz çözebilir veyahut da benimle beraber ilerleyebilirsiniz. Benimle beraber ilerlerken de soruyu çözmeden önce videoyu durdurun. Soruyu çözün. Sonra da cevap doğru mu değil mi kontrol edin. Bunun için beni hızlandırılmış bir şekilde de izleyebilirsiniz. Eğer ki hala kanala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Elimden geldiğince sizlerle bu tarz videolarla buluşmaya çalışacağım. Hadi şimdi vakit kaybetmeden hemen testin çözümlerine başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki aşağıda bir lunaparkta üzerinde doğal sayıların yazılı olduğu balonların oklarla patlatıldığı oyunun görüntüsü verilmiş. Balonlar patlatıldığında balonların üzerinde yazılı olan sayıların çarpan sayısı kadar puan kazanılmakta. Eğer kazanılan puan tek sayı olursa bu puana ek beş puan daha kazanılmaktadır. Oyunu oynayan Mücahit tek atış yaptığında alabileceği en yüksek puan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Tek atış yapıyoruz, vuruyoruz, alabileceğimiz en yüksek puanı bulmaya çalışıyoruz. O zaman ne yapacağız? Bu sayıların çarpanlarını bulacağız. Kaç tane çarpanı var? Bu arada bir önceki videoda size bir yöntemden bahsedecektim. Unuttum onu. Onu da burada bahsedeyim. Biz çarpan sayılarını asal çarpanları üzerinden bulabiliyoruz. Yeri gelmişken hemen ondan da bahsedeyim. O şekilde çözüyorum. Şimdi otuzun çarpanlarını bulmaktansa otuzun asal çarpanlarını buluyoruz. Ya algoritmayla ya da çarpan ağacıyla. otuz ikiye böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Biz otuzu iki çarpı üç çarpı beş diye yazabiliyoruz. Kuvvetlerimiz bir, bir, bir. Bu kuvvetleri birer arttırıyorsunuz. iki çarpı iki çarpı iki ve çarpıyorsunuz. Çarpımın sonucu ne yaptı? sekiz. O zaman otuzun sekiz tane çarpanı vardır diyoruz. Deneyebilirsiniz kendiniz. Demek ki otuz numaralı balonu vurursak sekiz puan alıyoruz. Ekstra bir puan yok. Tek olursa eğer sonucumuz. on altı. ikiye böldük sekiz, ikiye böldük dört, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir. Yani on altı aslında iki üssü dört. Başka bir asal çarpanımız yok. E bu dördü ne yapacağız? bir arttıracağız. beş. Demek ki bizim burada beş puanımız var. beş tane çarpanımız olduğu için. Aa, bu arada tek sayıya da ulaştık. O zaman ne yapıyoruz? bir beş puan daha alıyoruz. Buraya bir artı beş daha ekliyoruz ve puanımız on oluyor. Mavi balonu vurduğumuzda on puan cepte. yirmi beşe geldik. yirmi beşin çarpanlarını bulalım. Artık eski usul devam edelim. bir çarpı yirmi beş, beş çarpı beş. üç tane çarpanımız var. Yine tek sayıya ulaştık. O zaman artı beş puan geliyor. Burası da sekiz yaptı. yirmi, bir çarpı yirmi, iki çarpı on, dört çarpı beş. altı tane çarpanımız var. Ekstra puan yok. yirmi sekiz, bir çarpı yirmi sekiz, iki çarpı on dört, dört çarpı yedi. altı tane çarpanımız var. Burada da altı puan. E bakıyoruz en yüksek kaç puan alabiliyoruz? on puan. O da mavi balonla. Tamam mıyız? Devam. Alanı yüz yirmi birim kare olan dikdörtgenin çevresinin yarısı bir asal sayıya eşit olduğuna göre bu şartları sağlayan kaç farklı dikdörtgen çizilebilir? Alan yüz yirmi, dikdörtgenin alanı kısa kenar uzun kenar çarpımı. E o zaman hangi iki sayının çarpımı yüz yirmi? Bulalım. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, yediye bölünmüyor. sekiz çarpı on beş, dokuza bölünmüyor. on çarpı on iki. Bayağı bir dikdörtgen çizebiliyoruz. E burada şurası kısa, burası uzun kenarlar olmuş oluyor. Ne diyor yukarıda? Çevresinin yarısı. Çevresinin yarısı çevre iki uzun kenar, iki kısa kenarın toplamı. E burada çevresinin yarısı dediği için bir uzun bir kısanın toplamı demek oluyor. Yani bunlar asal sayı olacak. E kısayla uzunlar da bunlardı. E toplayalım o zaman. yüz yirmi bir, altmış iki, kırk üç, otuz dört, yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi üç ve yirmi iki. Bunlardan acaba hangileri asal sayı? Onlara bakıyoruz. Çiftler otomatikmen elendi. yirmi üç, pardon, yirmi üç asal sayı aldık. yirmi dokuz asal sayı aldık. kırk üç asal sayı aldık. Zaten onlar çift gidiyor. yüz yirmi bir asal sayı mı? yüz yirmi bir ikiye bölünmez, üçe bölünmez, beşe bölünmez, yediye bölünüyor mu? Bir kere var, elli bir, hayır bölünmüyor. O zaman asal sayı diyebiliriz derken yüz yirmi bir on bire bölünen bir sayı. Bunu da kontrol edelim. Yani üç basamağa geçtikten sonra hani o bahsettiğimiz iki, üç, beş, yedi kuralı bitiyor. on bir, on üç yerine göre on yedi, on dokuz kontrol etmemiz gerekiyor. E, o zaman kaç farklı dikdörtgen çizebiliyoruz? Buna uyan üç farklı. Cevabımız A seçeneği.
Üçüncü sorumuz, aşağıda verilen karelerin içine birer pozitif tam sayı yazıyor. Bu durumda her üçgenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki karenin içindeki sayıların çarpımına eşit olmuş oluyor. Yani buraya yirmi yazdığımız zaman bu ikisinin çarpımı yirmiye eşit olmuş oluyor. E ne olabilir? bire yirmi. Diğerlerine de uyacak. ikiye on. Şu anda uymuyor. dörde beş. Aa, dörde beş oldu. O zaman dört ve beş dedik. E buraya beş dersek buraya üç diyoruz. on ikiyi de sağlıyor. Karelerin içine yazılacak sayıların toplamını soruyor bizden. yedi, on iki. Toplamımız on iki oldu. Nurşah öğretmenin tahtaya yazdığı sayının asal çarpanlarının en küçüğü iki ve en büyüğü beş. Öğretmenin yazdığı sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bulalım bakalım verilen sayıların asal çarpanlarını. Acaba onların en küçüğü iki, en büyüğü beş mi oluyor? yüz kırkla başladım, ikiye böldük, yetmiş, ikiye böldük, otuz beş, beşe böldük, yedi, yediye böldük, bir. Hoppala, olmadı işte. Burada en büyük asal sayı ne? yedi. En büyük beş olacak. Olmaz. ikiye böldük, yüz on, ikiye böldük, elli beş, beşe böldük, on bir, on bire böldük, bir. İşte yine aynı durum. on bir geldi. Olmaz. iki yüz altmış, ikiye böldük, yüz otuz, ikiye böldük, altmış beş, beşe böldük, on üç, on üçe böldük, bir. Yine olmadı. üçe böldük yüz, ikiye böldük elli. Karışık da gidebiliyoruz, hiç sorun yok. ikiye böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir. Gördüğünüz gibi iki, üç ve beş de oluştu. En küçük iki, en büyük beş. Herhangi bir mahsur yok. Cevabımız D. Beşinci sorumuz. Eşit kollu teraziye kırk iki sayısının çarpanlarının miktarına eşit olan ağırlıklardan bazıları konulacakmış. Bu ağırlıklar ile denge konumuna getirilecekmiş. Buna göre sol kefeye konulan en düşük ağırlık kaç gramdır? E, kırk ikinin çarpanlarını bulalım biz. bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dörde bölünmüyor, beşe bölünmüyor, altı çarpı yedi. sekiz tane çarpanımız var ve bunları ben eşit kollu terazinin kefelerine koyduğum zaman dengede kalacak. E o zaman toplam ağırlığım kaç? Bir bakalım ona. Şimdi yirmi bir, on dört daha otuz beş, yedi daha kırk iki. kırk iki daha seksen dört. Burası seksen dört oldu. altı, dokuz, on, on iki. E, on iki de burada var. Topluyorum doksan altı. E, bu doksan altıyı eşit bir şekilde paylaşacak kefelerimiz. O zaman bu tarafta kırk sekiz, bu tarafta da kırk sekiz olması lazım. İki, bakıyorum ki sol tarafta kırk iki hazır zaten. E, kırk ikinin yanına ne getirebilirim? altıyı getirebilirim. Bu şekilde. E, buraya altı getirirsem kırk sekiz oluyor. Sağ tarafta bir var. E, o zaman geri kalanların hepsi o tarafa gidecek. Yani iki, üç, altı bu tarafa gelmişti. yedi, on dört, yirmi bir. Toplayalım. Yine kırk sekiz oluyor. E, ne diyor? Sol kefeye konulan en düşük ağırlık. Bu da altıdır. Kapış? Anlaşıldı mı?
Aşağıda gösterilen kartların her birinden üçer adet vardır. Ekrem bu kartlardan alıp çarparak elli sayısını, Efe kırk iki sayısını, Doğan altmış üç sayısını oluşturuyor. Geriye kalan kartlar ile ilgili aşağıdaki sayılardan hangisi oluşturulamaz? E, elli için hangi kartlar gerekli? Bakalım ikiye böldük yirmi beş, beşe böldük beş, beşe böldük bir. iki tane beş, bir tane iki. iki tane beş, bir tane iki kullandık. kırk iki sayısı için ikiye böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. bir tane iki, bir tane üç, bir tane yedi. altmış üç sayısı için üçe böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. iki tane üç, bir tane yedi. E o zaman üçler bitti. Bir tane iki kaldı elimizde. Bir tane beş kaldı. Bir tane de yedi kaldı. Bunlarla hangisi oluşturulamaz? on, iki çarpı beş oluşturduk. on dört, iki çarpı yedi oluşturduk. otuz, otuz için elimizdekiler yetmiyor. otuz beş için beş ve yedi oluşturduk. E cevabımız C olmuş oldu. yedi. Asal olmayan bir doğal sayının farklı asal çarpanlarının toplamı on dörttür. Buna göre bu sayının alabileceği iki basamaklı en büyük değer aşağıdakilerden hangisidir? E, en büyük değer diyor. Yani direkt cevaba ulaşacağız. Test tekniğini kullanalım burada. En büyük sayıdan başlayalım asal çarpanlarını bulmaya. doksan dokuz olabilir mi bu sayı? ikiye bölünmüyor. üç ile başlıyoruz. üçe böldük otuz üç, üçe böldük on bir, on bire böldük bir. E bunun asal çarpanları üç ve on bir. Topluyorum on dört. İstediğimiz durum bu değil miydi zaten? Cevabımız Denizli. Bitti. Kenarların uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve her birinin alanı yüz kırk santimetre kare olan eş dikdörtgenler kenarları boyunca çakıştırıldığında aşağıdaki iki şekil elde edilmiştir. Bu soruyu ben örnek sorulardan alıp uyarladım. Burada önemli olan buradaki geometrik şekli yorumlayabilmek. Şimdi özdeş eş dikdörtgenler kullanarak oluşturuyoruz bu şekilleri. O zaman nasıl yorumlayacağız? Bakın iki tane kısa kenar bir tane uzun kenardan küçük oluyor. Ama üç tane kısa kenar şurada küçükte de olsa uzun kenardan büyük oluyor. Yani şunu diyebilir miyiz o zaman? Bizim uzun kenarımız üç tane kısa kenardan küçük, iki tane uzun kenar kısa kenardan büyük oluyor. Uzun kenarımız iki kısa kenarın toplamından büyük, üç kısa kenarın toplamından küçük oluyor. Bu eş dikdörtgenlerin ardışık kenarları arasındaki farkı soruyor. Alanımız neydi bunlarda? yüz kırktı. E yüz kırkın çarpanlarını bir bulalım bakalım. Neler olabilir? bir çarpı yüz kırk, iki çarpı yetmiş, üçe bölünmüyor. dört çarpı otuz beş, beşe böldük. beş çarpı yirmi sekiz, altıya bölünmüyor. yedi çarpı yirmi, sekize bölünmüyor. dokuza bölünmüyor. on çarpı on dört. Başka da yok. Şimdi burası kısalar, burası uzunlar. İki tane kısamızdan uzun olması lazım. O zaman ona on dört olmuyor. yediye yirmi tamam. iki tane kısa kenar on dört, yirmi yeterli.
E, üç tane kısadan da kısa olacak. yedi çarpı üç yirmi bir. Yani bu yirmi değeri yedi çarpı üçten küçük, yedi çarpı ikiden büyük. Bu olabilir. Acaba bu durumu sağlayan başka bir değer var mı? Ona bakalım. beşe yirmi sekiz desek beş çarpı üç on beş, uzun kenarı geçemedik. O yüzden diğerleri de olmaz, kontrol etmeye gerek yok. Demek ki bizim kenarlarımız yediye yirmi. Ardışık kenarları arasındaki farkı bulacağız. E, yirmi ile yedinin arasındaki fark ne olmuş oldu? on üç. Tamam mıyız arkadaşlar? Geldik son sorumuza. Görselde iki torba ve bu torbaların içindeki misket sayıları verilmiş. Her bir torbadan içindeki misket sayısının en büyük asal çarpanı kadar misket alınarak boş bir kaseye konulmuştur. Buna göre kasedeki toplam misket sayısı kaçtır? E, yüz seksen beşin asal çarpanlarını bulalım bakalım. Hemen beşe bölünebilir olduğunu gördüğümüz için beşe bölüyorum. beşe böldüğümüz zaman otuz yedi yaptı. otuz yedi, otuz yedi asal sayı olduğu için böldük bir. Demek ki buradan biz otuz yedi tane misket alıyoruz. iki yüz yedinin asal çarpanlarını bulalım. ikiye bölünmüyor, üçe bölünür mü? Hemen toplayın basamaklarını. iki, sıfır, yedi. Evet, bölünüyor. O zaman üçe bölelim. altı kere var on sekiz, sonra dokuz. üçe bölünmeye devam ediyor. yirmi üç. E, yirmi üç de asal sayı. E, o zaman biz yirmi üçe bölüyoruz. bir. Buradan da yirmi üç tane alıyoruz. otuz yedi ile yirmi üçü topluyoruz. Toplam altmış tane misket yapıyor o ekstradan koyduğumuz boş kase. Şöyle bir bakalım. Evet, çalışma kağıdımızın da testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu şekilde biz çarpan kavramı, asal çarpan bulmayı yeni nesil sorularıyla beraber bitiriyoruz. Bir sonraki videomuz EBOB, EKOK ve EBOB EKOK problemleri olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum.